Bay Rishi Singh Bedi, elimden kurtulamazsın.
Hey Abişek dur, çekil.
Kendini ne sanıyorsun sen?
Delirdin mi sen? Bırak abimi, bırak diyorum sana.
Asıl o delirdi. Sen
Abişek lütfen. Yapma ne olur. Lütfen yapma, dur.
deli olduğunu biliyordum. Ama bu kadar ileri gideceğini hiç düşünmezdim.
Sen aklını kaybettin herhalde. Bence öyle. Her neyse, bence sen Rishi Singh Bedi'yi anlayamadın. Onu iyi tanıdığını zannettin. Karımı, kızımı benden alacağını, benim de buna izin vereceğimi sandın. <laughs> Burası mahkeme. Burada bir kişi kazanır, bir kişi de kaybeder. Hatırlarsan buradan bir zafer kazanarak çıkacağımı söylemiştim. Dolayısıyla kaybeden sensin.
Sen görürsün.
Abişek lütfen.
Tamam, tamam.
Abişek dur diyorum.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Lütfen.
Tamam, bir şey yok.
Sakin ol, sakin ol. Öfkeni sakla. Başka bir gün ihtiyacın olur. Büyük anne, hoş geldin partisi için hazırlanmalıyız. Büyük anne, kocaman bir parti yapalım. Her yeri süsleyelim.
Onu mahvedeceğim.
Biliyordum. Bir şey planladığını biliyordum. Natasha'yı alacağını söylüyor. Ben kızım olmadan yaşayamam.
Daha dur bakalım, hemen üzülme. Her an her şey olabilir. Bak, bu tarz davalarda her şey bir anda tepetaklak olur. Söz veriyorum, kızın seninle kalacak. Senin yanında olacak. Sana söz veriyorum. Lütfen bana inan. O da elimden kurtulamayacak.
Yedi yıl geçtikten sonra karşılaştığımızda beni sözde kocan Abhishek Kurana'yla tanıştırdın. Tanuca'yla Abhishek Kurana arasında herhangi bir bağ yok. Onlar karı koca değil.
Arabayı durdur.
Ne oldu?
Durdur dedim lütfen.
İyi de ne olduğunu söylesene.
Sana yalan söyleyemem ve doğruyu da söylemek istemiyorum. Lütfen bana ne olduğunu sorma. Arabayı durdur lütfen.
Duralım. Ama nereye gidiyorsun?
Nereye gittiğimi sen de biliyorsun.
İyi günler efendim. Birini mi görmek istiyorsunuz?
Rishi Singh Bedi ile görüşecektim.
Kendisi önemli bir toplantıda.
Onu göreceğim dedim size.
Özür dilerim efendim. Bay Bedi rahatsız edilmek istemediğini söyledi. Yoksa...
Yoksa ne yapar? Seni kovar mı? Eğer kovarsa sen de Kurana Şirketler grubuna gelirsin.
Hanımefendi.
E, tamam sorun yok. E, işine dönebilirsin. Sorun yok. Rishi abi aç şu telefonu, sana doğru gelen bir şey var. Lütfen aç. Hadi aç şunu.
Seninle hemen konuşmam lazım, tamam mı?
Hanımefendi, çok önemli bir toplantının ortasındayız.
Toplantı bitmiştir. Daha sonra görüşelim lütfen.
Ama Bay Bedi, özellikle bu toplantı için şehir dışından geldim ben.
Toplantı bitti dedim ya. Daha sonra devam ederiz. Şimdi çıkın.
Bizi hakaret ediyorsunuz.
Büyük haksızlık.
Toplantı bitti diyorum. Çıkın lütfen. Manpret.
Sakın yaklaşma bana. İnanılmaz sinirliyim ve vurabilirim sana. Vururum.
Sinirli gibisin. Şu elimdekini al ve bana bununla vur, canımı acıt. Hadi.
<laughs> Neden böyle yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Neden?
Çünkü seni seviyorum.
Yeter! Sevgi kelimesini kullanma. Sen beni sevmiyorsun çünkü. Sevgi falan görmüyorum ben. Birini sevdiğin zaman ona mutluluk verirsin ama sen benim mutluluğumu aldın.
Evet, benim sevgim böyle. Yaptığım her şey ikimiz için de, aşkımız içindi.
Yeter. Biz birlikte değiliz. Ne dün birlikteydik ne de bugün birlikteyiz.
Dün öyleydik, bugün öyleyiz, yarın da öyle olacağız.
Ben seni hayatımda istemiyorum. Duydun mu beni?
Senin kalbin bugün bile benim için atıyor.
Benim kalbim falan yok. Atan bir şey de yok. Seni sevmiyorum Rishi, tamam mı?
Gözlerine baksana. Ben varım, başkası yok.
Ben...
Sen ne?
Seninle konuşmaya neden geldim bilmiyorum. Boşuna konuşuyoruz.
Git. Aynı hızla. Geri döneceğinden eminim.
Bak Rishi Singh Bedi, sana geri döneceğimi ve tekrar seninle beraber olacağımı aklından çıkar.
Kızım dönecek. Şimdiye kadar anlamış olmalısın. Öyle ya da böyle Natasha'nın velayet davasını ben kazanacağım. Ve kızım benim yanıma gelecek. Sonra da kızımın annesi. Seninle kavga ettiğimi düşünüyorsun, öyle değil mi? Evet Tanuca. Seninle kavga ediyorum. Ben aşkım için kavga ediyorum. Onu geri almak için. Ve en kısa sürede aşkımı geri alacağımdan aşkım üzerine yemin ederim.
Taksi! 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 Tak. Yine mi sen?
Evet ben bin arabaya ve bana olan öfkeni kus. Çok sinirlisin.
Beni sen sinirlendirdin.
Tamam, seninle konuşmak istiyorum ama sen dinlemiyorsun ki, sürekli sinirleniyorsun. Neden böyle yapıyorsun?
Bak Rishi, ben şimdi gidiyorum ve seni son defa uyarıyorum. Arabanla peşimden gelme. Git buradan.
İyi tamam. Gidiyorum.
Kendini ne sanıyor bu? Ne söylerse onu yapacağımı sanıyor. Her yerde önüme çıkıp duruyor. Ne var? Yine mi geldin? Beni takip etme dedim sana.
Arabayla takip etme demiştin. E ben de arabayı bıraktım.
Senin derdin ne?
Ben Derdim kendimle.
Ha, çok şükür. Nihayet kendini anladın sonunda.
Asıl sorun benim çünkü çözüm sürekli elimden kaçıyor.
Çünkü ben sana dönmek istemiyorum. Senin de bana dönmeni istemiyorum artık.
Neden olmasın? Ben sensiz nasıl yaşayabilirim?
Ne dedin? Sen benim hayatımı mahvettin. Lütfen benden uzak dur. O kadar uzağa git ki bir daha seni hiç görmeyeyim.
Tamam. Senden uzağa gidiyorum. Çok uzağa.
Rishi! Rishi, niye yolun ortasında duruyorsun? Rishi! Rishi! Sen delirdin mi? Ne yapacaktın?
Senden uzağa gidecektim. Çünkü sürekli senin önüne çıkacağım, ölsem daha iyi.
Niye beni sürekli ölümle tehdit ediyorsun?
Sen olmadan yaşayamam ki zaten.
Peki, seninle olmamı istiyorsun değil mi? Tamam, kabul ediyorum. Seninle yeniden beraber olacağım ama bir şartım var.
Her şeyi kabul ediyorum, lütfen.
Önce dinle.
Ne?
Aileni bırakacaksın.
Tamam.
Netra'yı bırakacaksın.
Tamam.
Tanya'yı da bırakacaksın. Ne oldu? Neden durdun? Tanya'yı bırakamaz mısın?
Ee, hayır aslında... E,
Çok şükür ki aşk gözünü o kadar karartmamış. Küçük bir çocuğu üzmeye kıyamadın.
Tanuca bekle.
Yeter! Bir kelime daha etme. Sen kazanmanın peşindesin. Kaybetmek istemiyorsun. Kaybetmekten korkuyorsun. Çocuğunu kaybetmekten. Bu korkunun aynı bende de var.
Anne! Anne neredeydin böyle? Neden bu kadar üzgünsün anne?
Aslında prensesim, güzel kızım, annene babanın resmini çiziyor olduğunu söyleyince onunkini yapmıyorsun diye çok üzüldü.
Anne, kocana nasıl yalan söyleneceğini öğretmen gerekiyor. Ne zaman yalan söylese ben hemen anlıyorum.
Hemen de anlarmış akıllı bıdık. Hadi bakalım akıllı bıdık, bir saattir üzerinde uğraştığın şu resmi bana da göstersene hadi. E, pardon ama ben bir saattir orada oturuyorum ve sen sadece bunu mu çizdin çöp adam, öyle mi?
Ama ben bunu yapmak için çok uğraştım baba.
Hmm, ne yaptığını biliyordum.
Seninle dalga geçiyorum.
Demek benimle dalga geçiyorsun. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Gel buraya gel hadi. Gel bakalım. Çöp adam. Çöp adam öyle mi? Nereye kaçıyorsun? Bekle. Ben de senin resmini yapacağım. Nereye gittiğini biliyorum. Bu konuda soru sormamı istemiyorsun, onu da biliyorum. O yüzden sormayacağım. Ama biliyorum. Ne yaptığını biliyorum.
Biliyorsan şunu da bilmeni istiyorum. Şu andan sonra ne yapıyorsam, ne düşünüyorsam hepsi Natasha için. Benim hayatım onunla başladı ve onunla bitecek. Çünkü o benim hayatım.
O senin hayatın. Benim de hayatım. O bizim hayatımız.
Rishi. Rishi özür dilerim. Rishi beni affet lütfen. Rishi gözlerinden bana olan nefretini hissediyorum. Rishi benim kötü bir niyetim yoktu. Lütfen dinle beni.
Bunu neden yaptın? Neden yaptın? Cevap ver.
Sana kaç kere söylemek istedim. Birkaç kere yanına geldim ve söylemeye çalıştım ama her seferinde bir şey çıktı ve ben gerçeği sana söyleyemedim.
Ben çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Etrafımızda binlerce kişi olsa da eğer birine gerçeği tüm kalbimizle söylemek istiyorsak öyle ya da böyle mutlaka bir yolu vardır. Bunu bana annem yapsaydı şu kadar bile rahatsız olmazdım. Çünkü annem ilk günden beri Tanuca'yla beraber olmama karşıydı ama burada senden bahsediyoruz. Netra bana hep benim en yakın arkadaşım olduğunu söyledin sen. Ben Tanuca için geceler boyu ağladım. Sen yanımdaydın. Kendinden utanmalısın.
John! John! Nerede bu? Hey Netra, reçel nerede? Tanya istiyordu.
Ahana. Özür dilerim. İsteyerek yapmadım.
Şşş, tamam ağlama.
Ben öz, özür dilerim.
Rishi buraya mı geldi? Mutluluk ve üzüntü sürekli olur. Bugün üzüntü var ama yarın da mutluluk olur. Her şey geçer. Bu sefer de geçecek. Çünkü böyle şeyler kalıcı değildir.
Kalır. Rishi'nin Tanuca'ya olan aşkı hep kalacak.
Alo? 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 Kimsiniz?
Kanika. Abişek'in bir arkadaşıyım.
Buyurun.
Abişek'le konuşmak istiyordum. Ben şehre geldim aslında. Abişek'le buluşuruz diye düşünmüştüm. Abişek'i aradım ama telefona cevap vermedi. Ee, sizin için sorun olmaz umarım.
E, hayır. Hiç sorun değil. Abişek bugünlerde benim sorunlarımla uğraşmaktan kendi hayatını yaşayamaz oldu. O zaman bence onu görmek için Abişek'in evine gelin, olur mu?
Olur, teşekkür ederim. <laughs> O zaman ben hemen geliyorum.
Ee, e, Natasha, annenle alışverişe gelmek ister misin?
Alışveriş mi? Evet, hadi gidelim. Hadi.
Hadi.
Ben de oyuncak alacağım.
Olur.
Ama kahvaltı ne olacak?
Dışarıda bir yerde yeriz. Hadi çıkalım.
Burada da herkes gazete okuyor. Devam edin ama ekonomi sayfası kimdeyse bana versin. <laughs>
Büyük anne sen ve ekonomi baba.
Hmm. Çok saçma ama ekonomi sayfasının tam arkasında daha önemli bir şey var.
Neymiş o?
Anlamadın mı? Bak, yakışıklı torunum burada. Burçlar var tabii. Hey, ne güzel şeyler yazmış. Çok sevindim. Tabii ya, şimdi anladım. <laughs> Rano hasta ya, onun için. Nihayet nefes alacağım.
Anne!
Na, dur. Rishi, seninkini okumamı ister misin?
Hmm. Ne diyor?
Şey, Rishi, sen bugün aşkınla buluşacak mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.